Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle oyun oynayacağız. Teker teker gidelim arkadaşlar. Bu çok kolay. De kendilerine çarpıyorlar. Aramızda 1 milyon metre var.
Bir tek kaskoları yazmış.
Ya yeşil.
O isterse hiç bakmamış bile
Lan ne zaman 3? Ne zaman 3 yaptım? 2 yapmadım mı? Arkadaşlar 2 yapmadım mı ben?
Şey yaparız, gideriz. Geçen hafta mahkeme verirse onu şey yaparız. Şeylerin hepsini sen alacağız. Geçen.
Ben ikinci turu bitirdim. Bir de üstüne yarısını bitirdim. Onlar da birinci turu yeni bitiriyorlar. 2 ve geçemezler. Oy, şaka yapsam bile bir anda korktum. Gelebilecekler zannettim. Bunu yapmış mıydık arkadaşlar? Ha yok. Arkadaşlar bu da çok çok kolay. Ha bak yeşilli. Sen çok öne geçiyorsun. Dördüncüyüm. Üçüncüyüm. İkinciyim. Ve biri. Aa. Mavili çok arkada kaldı. Maviliye yazık oldu. Hayır. Abi çok zor. Lan. Nereden geleceğimizi şaşırdım. Hocam bunu vermeyin, siz ne verin biliyor musun? Arkadaşlar. Bakın. Ne versinler biliyor musun? Şey versinler.
O şimdi
<laughs> Ya arkadaşlar çok kolaydı. Kolaydı.
kaskoyu yanlışlıkla
Bunun hepsini yapmaya çalışacağız.
o anda kaskoyu değiştirecekler.
Sodayı bize de aç.
Yay! Arkadaşlar bunu da kazandık. Çok kolay, sadece 3 kez tıklıyorum.
Bu kez de şey kabul etmiyor. Erdem kabul etmiyor.
Üçüncü.
Arabanın şeyi düşüyor.
Ah be.
Değeri düşüyor.
Yan. Lan!
Ha.
Hayır.
Kabul etmiyor. Çünkü
Eksileri alacağım arkadaşlar. Ben eksileri alacağım. Ben eksileri alacağım.
bize dedi sen bunu eskisine göre yap dedi. Biz bunu yaptıktan farkı yatırırız geri.
Arkadaşlar çok kötü. Çok kötü oynadık.
Tamam dedi.
Ne?
Bir iki ay geçsin dedi, yatırırız dedi. Düşürürüz dedi. Onay gelecek Erdem Bey'den. Onay gelecek, Erdem Bey onaylayacak. Yeniden
Yes be.
farkı düşecek orada.
Bunu yapmasam da ne olacak? Kaybetsem ne olacaktı? Uy.
Ne dedim ben?
Lan dokundum ben.
Tam o Serkan zaten
Yes be. Ne oldu ki? Hepsini kaybetsem de bir şey olmayacak. Siz geride kaldınız koçum. Hadi bay bay.
ben
Ezikler.
bu paraları maaşları şeylerini
Adam bir şey yapmadı. Adam neden bir şey yapmıyor? Arkadaşlar burada adam bir şey yapmadı.
maaşları aldım.
Sadece bir hareket yaptı.
Lira aldım. Gerisini Ziraat Bankası'na
Oy.
Kredisi aldım. Zaten maaşlar yattı. Fabrikadan
Yeah boy. Oh. Ya bu ne ya? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor lan? O neydi?
Hiç de korkutucu değil. Oy. <laughs> You gonna finish. You gonna finish. You gonna finish.
Hayır, onu demiyorum.
You gonna finish. You gonna finish. You do cake. You the could be. You the could be. You chu chu chu. Ya oğlum 2 saniye bıraktık diye. Ya! Oy! Herkes ölüyor. Bir tek ben karşısındayım. Ortadayım. Bakayım kim kazanacaktı. Bu berabere bitmedi mi? Lan! Sumo'da çok kötüyüm. Sumo derseniz bana hiç gelmeyin. Futbola bir... Allah Allah. Futbolda hepsini yenmiş miyim? İyi Arkadaşlar. Arkadaşlar atsın bak. Hiçbir şey yapmayın. O kendi kalesine atıyor arkadaşlar. Millet oynuyor. Oyunu bozuyor.
Yani
Bak kendi kalesine atacak şimdi.
bir şey yapamıyorum yani.
Kendi kalesine top daha çok fazla geliyor. Ve şimdi mükemmel bir kendi kalesine mükemmel bir asist yapıyor. Adam kendi kalesine asist gol yaptı. Bak. Hiçbir şey yapma. Bak. Mesela şimdi direkten döndü.
Al bir tek. Al. Al. O kendi kalesine atacaktır. Bak. Bir de pas veriyor. Söyleyeyim. Kendim göstereceğim.
Şey söyleyeyim,
Arkadaşlar. Süper gücümü kullanacağım. Ve mükemmel bir kendi kalesine asist. Asist yaptı lan. Ay, kendi kalesine gol yaptı ve üstüne yetmemiş gibi suyu yaptı. Suyu yapıyor adam, kendi kalesine gol atarak suyu yapıyor. Arkadaşlar kendi kalesine hem atıyor hem de suyu yapıyor. İkinci olarak
görüyor musun? Gözünün içi
bu birazcık zor.
kimse gözüküyor.
Ya hiç de zor değil.
Telefonun
Az öncekinden daha kolay.
ben
Ne diyorsun lan?
orada
Al 2-0. Şimdi gol!
benim gelen böyle döner gibi yani. Köylü kapı yani şey yaparım, yanlış Adem Adem dediğim
Oy, kendi kalesine asist yaptı. Ben asist yaptım, o gol yaptı. Önü kessem ne yapacak?
Dolmuşta beraber bir saat beraber
Gol!
biraz
Kendi kaleme, bilerek kendi kaleme atacağım. Ya oğlum.
arabanın o beyaz araba
Ne güzel. Gol! Asist el. Hocam el yaptı.
o
5.
İki ev sahibi
Bak top şu anda çok iyi yerde.
Geçmişim hakikaten bu arabayı
Kendi kaleme atacaktım zaten. Yeah. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oh yeah.